Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. İlk Öğretmenim Okur kanalına abone olup bildirim zilimize tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. Dik temel harflerle okuma yazma öğreniyorum serimizin 3. sesi olan A sesindeyiz. Bu yıl 29 harf öğrenerek okuma yazmaya geçeceğiz. Sıradaki harfimiz A sesi. Hadi başlayalım. Dersimizi takip ediyoruz. Evet, ekranda çeşitli resimler görüyoruz. Aa, sevgili çocuklar, ekranda meyve ve sebzelerimizi görüyoruz. Ağaçta gördüklerimiz elma, armut, portakal, toprakta gördüklerimiz buğday, havuç, lahana ve mısır koçanı. Ağaçtakiler sallana sallana oturuyorlar. Topraktakiler taze taze duruyorlar. Ah çocuklar, ah! Toplasak mı sizce bunları? Mesela elmaları, armutları, portakalları, sonra buğday, sonra havuç, sonra lahana, sonra taze taze mısırlar. Ve bunlar toprakta, bunlar da ağaçtalar. Sizce bunları toplayalım mı? Ham ham yapalım mı? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Pekala, devam edelim. Çocuklar, resimde 3 tane hayvan görüyoruz. Bu gördüğümüz sevimli hayvanlar isimlerini biliyor musunuz? Mesela bunun adı nedir? Aslan. Aslan. Bunun adı nedir? Kanatları bile var. Bakın, kanat. Bunun adı neydi? Arı. Arı. Bu hayvanımızın adı nedir? At. At. Pekala çocuklar. Hem bir önceki resimdeki meyve ve sebzeler hem bir sonraki resimdeki hayvanlar. İçlerinde en dikkatimizi çeken ses nedir? A. Bence A sesiydi. Doğru mu? A harfini öğrenmeye, A sesini duymaya devam ediyoruz. Çocuklar, ilk sesimize dikkatli bir şekilde kulak verin. Bu gördüğümüz hayvanın adı neydi? Arı. Arı. Arıda A sesini duyuyor muyuz? Arı. Arı. Arı derken A sesi var gibi. Evet, var çocuklar.
Resimde gördüğümüzün adı neydi? Saat, saat, saat. Saatte A sesini duyuyor muyuz? Evet, bunda da A sesini duyuyoruz. Resimde geceleri bizi aydınlatan bir dedemiz vardı. Bunun adı neydi? Ay, ay, ay derken A sesini duyuyor muyuz çocuklar? Evet, bunu da duyduğumuz için işaretledik. Devam edelim. Evet, hangi resimlerde A sesi var? Bulmaya çalışalım. Resimde gördüğümüzün adı neydi? Elma, elma. A sesini duyuyor muyuz? Evet, duyuyoruz. O halde işaretledik. Pekala, resimde gördüğümüzün adı nedir çocuklar? Silgi, silgi, silgi. A, silgide A diye bir ses çıktı mı? Silgi, A, silgi. A yok o zaman bunda. Evet, A yok diyeceğiz. Buna geldik. Resimde güzel bir araba, araba, araba görüyoruz. Arabada A sesini duyduk mu? Evet, duyuyoruz. Araba. Pekala, kaç tane A sesi vardır? Evet. Devam edelim. Kurbağa. Resimde gördüğümüz hayvanımızın adı kurbağa. Kurbağa. Kurbağa derken A sesi var mı çocuklar? Kurbağa. Evet, A sesini kulaklarımız duyuyor. O halde var deyip tik atıyoruz. Resimde gördüğümüz bu güzel hayvanımızın adı nedir? Aslan. Aslan. Aslanda A sesi var mıdır çocuklar? Evet, bunda da A sesi vardır. O zaman tik atıp devam ediyoruz. Resimde gördüğümüz hayvanımızın adı nedir? At, at, at. Bakın, A diye bir ses duyuyorsak var diyeceğiz. Evet, var mıdır? At, A sesi, at, var. İşaretledim ve devam ediyorum. Resimlere bakmaya devam edelim çocuklar. Burada güzel bir yat görüyoruz. Yat, yat, yat. A sesi var mı sizce? Kulaklarımız duyuyor mu? Yat. Evet, A sesini duyar gibiyiz. Pekala, resme bakalım. Resimde güzel bir ayakkabı var. Ayakkabı. Ayakkabı. Pekala, A diye bir ses duydu mu kulaklarımız? Evet, duyduk. O halde bunu da işaretliyoruz. Resmimize bakalım çocuklar. Burada da bir top görüyoruz. Top. Top. Topta A diye bir ses var mı? Top. A diye bir ses geliyor mu kulağımıza? Hayır. O halde bunda A sesi yoktur diyeceğiz. Devam edelim.
Pekala çocuklar, biz aslan ve arabada A sesi olduğunu bulduk. Bunlarda A sesi var. Aslan, araba. Pekala, bu A sesleri acaba kelimelerde nerelerde? A sesini biz nerelerde duyuyoruz? Başta mı, ortada mı, sonda mı? Aslan. Bakın as diye başladığımız için başta A sesi var çocuklar. As dedim. Lan. Bakın A ile başladım. O yüzden işaretledim. Ama burada iki tane A var. Aslan. Bakın sonu n diye bir harfle bitiyor. O halde sonunda n olduğu için, A olmadığı için bu kutucuğu işaretlemiyoruz veya çarpı bırakıyoruz. Aslan. Çocuklar diğer A sesimiz de kelimede ortada. Yani başta ve ortada A sesini duyuyoruz. Geldik yandaki resime. A, Ra, Ba. Çocuklar neyle başlıyoruz biz? Hangi sesi duyuyoruz ilk olarak? A, A, A'yı duyduk. O halde başta A sesi var. Pekala. A, Ra, Ba. Bakın Ba. Sonunda da yine bir A sesi var. O halde baş ve sonda A sesi var diyebiliriz. Ama araba kaç sesten oluşuyordu? Ödevimizde demin sormuştum. Cevabını şimdi bulacağız. A, Ra, Ba. Çocuklar 3 tane A sesini duyuyoruz bunda. Başta var, sonda var. Bir de A, Ra, Ra derken Ra'da bir A sesimiz var. O halde başta, ortada ve sonda A sesini bu resimde duymuş olduk. Pekala, hep bu A, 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 A dediğimiz bu ses vardı ya. O neydi? O nasıl bir harfti? İşte ekranda görüyorsunuz. A sesi birazcık evlerin damını, çatısını hatırlatır gibi çocuklar. Sivri bir çatısı var. Pekala, bunu yaparken dikkat etmemiz gereken yukarısı. Yukarıdan başlayacağız çocuklar bunu çizerken. Yukarıdan eğik bir çizgi. Elimizi kaldıracağız. Tekrar başladığımız yukarı geleceğiz. Buradan yine eğik bir çizgi ve bu çatıları şöyle birleştireceğiz. Bu şekilde. Bunu gördüğümüzde buna A harfi diyeceğiz çocuklar. Bu bizim duyduğumuz A sesi. Yani yazıya geçirdiğimizde A harfi diye söyleyeceğiz. Bu bizim A harfimiz. Pekala, biz bunu defterimize nasıl yazarız? Takip edelim.
Çocuklar, resimde arıyı görüyorsunuz. Kanatlarını da görüyorsunuz. Kanatları yukarıda. Biz yukarıdan aşağıya arının olduğu büyüklükte, şu büyüklükte A harfini yapmaya çalışacağız. Bu aralığa A harfini yapacağız. A harfini yazarken alttaki çizgiyi kullanmayın. Pekala, nasıl yazarız? Dikkatli bir şekilde takip ediyorsunuz. Bakın yukarıdan başladım. Eğik bir çizgi dedim. Eğik bir çizgiyi yaptıktan sonra elimi kaldırdım. Sonra yukarı tekrar başladığım yere geldim. Buradan aldım. Sağa doğru yine eğik bir çizgi. Elimi kaldırdım. Sonra bu ikisini yukarıdan istediğin yerden birleştir. Bunları birleştirirken çok alttan birleştirme. Çok yukarıları da kullanma. Öyle orta yerler veya şu kırmızı çizginin üzeri kullanabilirsiniz. Bu bizim A harfimiz. Hadi şimdi siz de elinizle yapın. Ben yaparken siz de elinizle gösterin. Bakın yukarıdan başlıyorum. Eğik bir çizgi. Sonra elimi kaldırdım. Siz de elinizi kaldırıyorsunuz. Sonra başladığımız yerden yine eğik bir çizgi. Sonra elimizi yine kaldırdık ve bunları birleştiriyoruz. Evet, bu bizim A harfimiz. Hadi bir kere daha yapalım. Yukarıdan aşağı eğik bir çizgi. Elini kaldır. Yukarıdan aşağı eğik bir çizgi. Elini kaldır. Sonra birleştir. A harfi. Hadi son kez. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı. Sonra birleştir. A harfi. Çocuklar, sizler daha güzel yazmalısınız. Bunu geçiyoruz. Evet. Bir de deminki öğrenmiş olduğumuz A harfi vardı ya. Onun küçük kardeşi de var. İşte o ekranda sizleri bekliyor. Bu küçük A'mız bizim. Peki bunu yaparken ne yapmamız gerekiyor? Çocuklar, buradan başlayacağız. Buradan bir yuvarlak yapıyoruz. Sonra elimizi kaldırıp bir tane yukarıdan aşağı çizgimizi çiziyoruz. Aslında çok kolay. Yukarıdan aşağıya doğru bir yuvarlak. Elini kaldır. Bunları birleştir. Evet. Yukarı doğru çizgiyle bir yuvarlak yapalım sevgili öğrenciler. Bunları birleştirelim. Yukarı değsin. Sonra döndüm. Aşağıya da değdim. Elimi kaldırdım. Bu iki noktayı birleştiriyorum. A harfimiz tamamlandı. Yukarı doğru değdikten sonra yuvarlağı aşağı doğru değdirdik. Sonra elini kaldır. Bu iki noktayı birleştir. Yukarıdan başla. Yukarı doğru değsin. Sonra aşağıya temas ediyor, değiyor. Sonra elini kaldırıyorsun. Bu iki noktayı birleştiriyorsun. A harfimizi tamamlamış oluyorsun. Yukarı doğru, sonra aşağı doğru iki yere de değdikten sonra elini kaldır ve bu şekilde A harfimizi tamamlayalım. Çocuklar, burada A harfini biraz daha çirkin yazdıysak eğer silelim ve tekrar daha güzel bir şekilde yazalım.
Aşağıda verilen harfleri birleştirelim şimdi de. Evet, ilk gördüğümüz harf artık öğrendik. Bunu gördüğümüzde buna A diyeceğiz. Pekala, daha önce de bu harfi öğrenmiştik. Bunun adı neydi sevgili öğrenciler? L. Bakın burada A var, sonunda da L var. A, L, A, L. Pekala, bu harfleri birleştirdiğimizde ne oluyor? Al, al, al oluyor. Pekala, alttaki harfimize bakalım. Bu sefer ilk harfimiz L harfi. Daha sonra da A harfi geliyor. L ve A. L, A. L, A. Pekala, bunu birleştirsek nasıl söyleriz? La, la. En baştaki L, sonra A, la, la, la olarak ifade edebiliriz. Evet, şimdi hecelerimizi okumaya çalışalım. Evet, ilk gördüğümüz harfimizin adı A. Ama burada artık harf yok. Burada bir hece oldu burası. Pekala, bunun adını söyleyelim. A. Burayı okuyalım. Demin öğrendik. La, la, la. Bakın ben altını çizerken üsttekini söyleyin çocuklar. Evet. La, la. Pekala, burayı okuyalım. A, la, A, la, Allah, Allah, Allah olarak ifade edebiliriz. Alttakine bakıyoruz. Bu harfimizin adı E. Burada la, la. Bakın E, la, E, la. Pekala, karşıdakini okuyalım kelimemizi. E, la, E, la, ela, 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 ela yazıyor sevgili öğrenciler. Devam ediyorum. Evet, okuyalım şimdi. Al, la, al, la, Allah, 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 Allah. Alttayım. La, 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 le, le. Okuyoruz, karşıdayız. La, le, la, le, lale, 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 lale. En alttayız sevgili öğrenciler. La, la. Burayı okuyorum.
La, la. Evet, karşıdayız. La, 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 la olarak kelimemizi söyledik. Devam edelim. Şimdi de cümlelere geçelim sevgili öğrenciler. Hadi bakalım. İlk cümlemizi okuyoruz. E, la, a, la, la, le, al. Bir daha. E, la, Allah, la, le, al. Biraz daha hızlı okuyalım mı? Ela, Allah, lale, al. Ortadaki cümledeyiz. E, la, la, le, al, la. E, la, la, le, al, la. Hadi biraz daha hızlı okuyalım. Ela, la, le, al, la. Ela, la, le, Allah. Evet, en alttaki cümledeyiz şimdi de sevgili öğrenciler. Al, la, le, al. Hadi bir daha okuyalım burayı. Al, la, le, al. Şimdi biraz daha hızlı okuyoruz. Al, la, le, al olarak cümlelerimizi okuduk. Devam edelim. Evet, ilk cümlemizi okuyalım. La, le, al, la, le, al. Bir daha okuyoruz. La, le, al, la, le, al. Hadi biraz daha hızlı okuyalım. La, le, al, la, le, al. Alttaki cümledeyiz sevgili öğrenciler. La, le, e, le, la, le, al. Bir kere daha okuyorum. La, le, e, le, la, le, al. Hadi hızlıca okuyalım. La, le, ele, la, le, al. Devam edelim. Evet, ilk cümlemizi okuyalım. E, la, la, le, el, e, le. Hızlı okuyoruz. Ela, lale, el, ele. Evet, ortadaki cümledeyiz sevgili öğrenciler.
E, la, a, la, la, le, el, le. Evet, biraz daha hızlı okuyalım. Ela, ala, la, le, elle. Evet, son kez biraz daha hızlanalım mı? Ela, ala, lale, elle. Son, alttaki cümledeyiz. Al, la, le, al. Al, la, le, al. Evet, devam edelim sevgili öğrenciler. Şimdi karşımızda metin var. Bunu okuyalım. Kırmızı yere başlayalım okumaya. La, le. Evet, başlığımız la, le imiş sevgili öğrenciler. La, le. Evet, ilk cümleden başlayalım. Hadi beni takip edin. E, la, la, le, al. İkinci cümledeyim. La, le, la, le, al. Üçüncü cümledeyim. E, la, la, le, al. Dördüncü cümledeyim. La, le, e, la, al. Son cümledeyim. La, le, al. Evet, şimdi daha hızlı bir şekilde okuyorum. Takip ediyorsunuz. Başlıktayız sevgili öğrenciler. La, le. Evet, buradayım. Ela, lale, al. İkinci cümledeyim. Lale, lale, al. Üçüncü cümledeyim. Ela, lale, al. Lale, ela, al. Lale, al. Evet. Sıradaki metini okumaya devam edelim. Evet, başlığımızın adını okuyalım. E, la, i, l, la, le. İlk cümlemizi okuyoruz sevgili öğrenciler. E, la, la, le, al. İkinci cümledeyim. Al, la, le, al. Üçüncü cümledeyiz. La, le, a, la, la, le, al. A, a, la, la, le, el, le, el, le, la, le, el, le. Hadi şimdi daha hızlı bir şekilde okuyacağız. Takip ediyorsunuz. Başlıktan alalım tekrar. Takip edin çocuklar. En baştayız. E, la, i, l, la, le. Evet, ilk cümledeyim. Ela, lale, al.
Al, lale, al. Lale, ala, lale, al. Ala, lale, el, le. Elle, la, le, elle. Devam ediyorum. Sevgili öğrenciler, A harfini öğrendik ama A harfini andıran, A harfine benzeyen başka harfler de var. Bunlar biraz çirkin yazılmış gibi ama bunları da televizyonda, bilgisayarda, kitap okurken, dışarıda, markette, her yerde görebilirsiniz. Bu harflere de A harfi diyeceğiz. Hangileri mi? Onlar ekranınızda gördükleriniz. Mesela şu bizim öğrendiğimiz A harfi. Bu bizim bildiğimiz ve güzel yazılmış olan A harfi. Şuna bakın sevgili öğrenciler. Bunu A olarak düşüneceğiz. A harfi. Buna bakın. Bu da A harfi. Buna bakalım. Bakın bu da A harfi. Ama biz bunlar birazcık çirkin yazılmış, kötü yazılmış diyebiliriz. Ama bunlara da yine A harfi demeyi unutmayın. Bizim öğrendiğimiz A harfleri bunlardı. Bunları da öğreneceğiz ve yazacağız. Sevgili öğrenciler, sizlere bir de ödevimiz var. O ödev hangisi mi? Ekranda gördüğünüz. Bunu sesli bir şekilde okuyorsunuz, annenize anlatıyorsunuz. Anneniz de sizi kontrol ediyor. Çocuklar, bugün sizlerle birlikte A harfini öğrendik. Artık anne ve babalarınızla birlikte içerisinde A harfi olan, A sesi olan kelimeler bulmanızı istiyorum. A harfimizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.